Evet arkadaşlar, herkese Kırşehir'den selamlar. Şu anda saat 9, hedefe vardık. Kuşlarımız hazır. Yemliyoruz kuşlarımızı. Görüldüğü gibi. Hepsine yemlerini veriyoruz. Takır takır yiyorlar. Böyle arka tarafa bak, o üst tarafa koy ha oraya. Evet. Kuşlarımız gerçekten acıkmışlar. Hepsi muazzam bir şekilde yiyor. Evet. 9 tane büyük dernek burada. Edirne, Kırklareli, Uzunköprü, Babaeski, Çorlu, Yeditepe, Posta, ondan sonra Arnavutköy, Gebze, Gazi Osman Paşa Küçükköy, Hacı Maçlı ve Pendik, aynı zamanda Adapazarı olmak üzere 9 tane büyük derneğimiz şu anda buraya kuş verdi. Kuşlarımız saatinde vardık. Besliyoruz, dinlendireceğiz, sulayacağız. Altlara Fero bak, altta kaldı. Kuşların durumları gayet güzel.